Dik doğrulara göre simetriktir.
Milyonlarca öğrenci yarı yıl tatiline girerken uzmanlar tatil günlerinin iyi değerlendirilmesi gerektiğini vurguladı.
Yarı yıl tatiline bakarken öğrencileri iki grupta değerlendirmek gerekiyor. Birinci gruptaki YKS ve LGS öğrencileri, diğer gruptaki öğrenciler ise sınav hazırlık telaşı olmayan öğrenciler.
Tatilin saatlerce bilgisayar başında oyun oynamak olmadığının altını çizen uzmanlar, öğrencilerin sosyal medyaya sınırlı bir vakit ayırmalarının tatil sonrası için önemli olduğunu hatırlattı.
Eylül ayından bu yana yoğun bir şekilde sınava hazırlanan hem LGS hem de YKS öğrencileri için tatil eksiklerin giderilmesi için büyük bir fırsattır. Birçok öğrenci tatil sonrasında eksiklerin kapatılmış olarak ikinci yarıyla başlamış olmaları sınava hazırlık döneminde büyük bir avantaj sağlamaktadır. Bu öğrenciler yarı yıl tatilinde neler yapmalı? Öncelikle birinci dönemin güzel bir analizi yapılmalı. Eksik konular ve bu konular üzerindeki çalışmalar artırılmalı. Bolca tarama ve deneme sınavları yapılarak sınav egzersizi önceden planlanmış olmalı. Tabii hem öğrenciler için hem de veliler için dijitalden uzak durmak çok büyük bir önem taşıyor. Öğrencilerin tatildeki dijital dünyadan uzak durmaları gerekiyor.
Şu günlerde özellikle 24 saatin 8 saatini sosyal medyada geçiren öğrencilerin sınav adına çok başarı elde edemediklerine dikkat çeken uzmanlar, öğrencilere tatil günlerini fırsata dönüştürün uyarısında bulundu.
Dijital tehlike öğrencilerin sınav süresindeki en büyük şikayet ettiğimiz konulardan bir tanesi. Tatil demek gün boyunca gece yarılarına kadar ekran başında bilgisayar oyunlarıyla sosyal medyada vakit geçirmek değildir. Bu nedenle sınav öğrencilerinin mutlaka günü planlamaları gerekiyor.
Dikey bir doğrudur ve denklemi de x eşittir eksi b bölü